Günaydın.
Günaydın. Ben şu an paylaşım yapıyorum arkadaşım. İş yapıyorum burada.
<laughs> Biz burada şey yapıyoruz sanki, boş boş oturuyoruz.
Ee, e,
Evet, yine bülten yok abi.
yine bugün aksiliğin üstünde.
Böyle. Cuma bugün. Öncelikle hocam şimdi evet, bugün güzel bir gün olacak inşallah hepimiz açısından.
Haftanın en güzel günü. Niye bugün aksisin? Yani ben...
Ee, hocam şirket karları gelmeye devam ediyor. Ee, dün de artık yavaş yavaş şeyleri bitirdik artık ama büyüklerin tamamı bitti. Ee, Turkcell BİM'ler e, dün geldi. Bunun dışında pek çok da hani e, orta ve küçük ölçekli şirketler gelmeye devam ediyor. Benim orada gördüğüm, daha önce de sizinle paylaşmıştım. Hala böyle satış tarafında, e, satış büyüme hızlarında bir şey var, e, yavaşlama var. Satış büyüme hızları yavaşlayınca da orada da brüt kar marjları, kar marjları yavaş yavaş aşağı iniyor. BİM'in karına ben böyle bir baktım. E, BİM e, satışlarının büyümesi yani sektör ortalamasına yakın e, Üzeyir. E, kar bir tık e, olumlu gelmesinde şeyin de faydası olmuş. Bu rekabetten dört yüz milyonu geri aldılar ya.
Aynen.
Onun da olumlu etkisi olduğunu e, rahatlıkla söyleyebiliriz. E, onlara yavaş yavaş geçeriz ama istersen bir endeksle başlayalım mı abi? Ne diyorsun? Endeks e, seviye olarak.
Aslında endeks yorumumuz artık çok kolay. Yani geçen hafta da konuşmuştuk.
Aa.
Hani bu iş şeye döndü diye, Hacı Yatmaz piyasası demiştik. E, aynen o moddayız.
Hı hı.
E, işin ilginç tarafı hiçbir şeyi de umursamayan bir şeyimiz var. Yani e, piyasamız var. Mesela aslına bakarsan yurt dışı falan e, bayağı şey e, sıkıntılı.
Evet, sıkıntılı.
E, istersen oradan başlayalım ilk. E, böyle en azından oradan içeri doğru girelim. Gerçi bizim piyasa çok e, fiyatlamıyor ama hani bu tarz zamanlar biliyorsun yani böyle bir an bir kırılım gelirse e, Allah muhafaza e, sonu kötü olabilir.
Tamam.
E, nelerden bahsediyoruz? Birincisi şu, senle de bir konuşuyoruz ara sıra, şu Amerikan on yıllıkları. E, hemen şöyle bakalım.
dört otuz oldu.
Dün dört otuzun da üstüne geçti. Şimdi burası niye kritik? Hani niye konuşuyoruz? Hani şöyle göstereceğim. Şunu haftalığa geçirelim. Haftalıkta bulunduğumuz seviyeler. Şimdi geçen sene burayı Ekim gibi gördük.
Evet.
Ee, ve sonra bir rahatlama geldi gerçi. Ondan öncesine gittiğin zaman abi e, iki bin sekiz krizine gidiyorsun.
iki bin sekize gitti.
Yani e, şuralardaki o e, yüksek faizler ve sonrasında o kriz süreci. Yani e, gerçekten e, kritik noktalara geldi. Yani e, klasik e, hani anlayışımızda hani Amerika'daki bu faizlerin artmasının normal şartlarda riskli varlıklardan kaçış getirmesini bekleriz. Şimdi riskli varlıklardan kaçış oluyor mu? Şunu günlüğe çevirelim.
Bu
Bu Amerika'da S and P'nin vadelileri.
Yani şu, Temmuz'un sonunda gördüğü zirveden bugün ölçeğinde nereden baksan yüzde beşlik bir düşüş var. Yani piyasa gerçekten o stresi yansıtıyor.
O biraz sert düşüyor son üç gündür. Yani bir, bir, bir buçuk diye düşüyor.
Aynen.
Nasdaq baksan daha sert düşüyor.
Tabii yani orası şöyle bakalım. Burası daha sert dediğin gibi. Yani hmm. ay başından beri bu yüksek faizlerin etkisini görüyoruz. Yine mesela riskli varlık dediğimiz ve güvenli liman ara sıra vesaire konuştuğumuz olay şimdi e, altın e, şimdi bu otuz birinden beri bu yükselen faizlerin riskiyle beraber düşüyor.
Evet.
Yani e, aslında e, zaten şu an mesela Çin konusunu konuşuyoruz. Çin tarafında hani zaten şey e, ne diyeceğim e, bu Evergrande'nin batış hikayesi vesairesi e, aynen orası sıkıntılı.
O da iflas başvurusunu istemiş Amerika'da.
Orada zaten şu ara hani böyle bir sert düşüşler var Şangay Bileşik Endeksinde. Şimdi küreselde gerçekten işler kötü gidiyor. E, ama bizim piyasamız maşallah var. Allah nazardan saklasın diyelim. Hani e, bir yükselen trendimiz var ve hep konuştuğumuz şey e, trendi e, korursak problem yok.
Evet. Birinci sırada. Yol devam.
Yani trend de şuradan gelen trendti bizim için. E, hemen şöyle şeyleri yakalayalım. E, şöyle sağa doğru da uzaltalım. Şimdi geliyoruz, trende değiyoruz, dönüyoruz. Geliyoruz, trende değiyoruz, dönüyoruz ve şurada yedi günlük ortalamada bak kaç gündür burası da destek olarak çalışıyor.
Hı hı.
Yani böyle şey olarak baktığımızda trend ve ortalama bu ikisini beraber takip ediyorduk zaten. İkisi beraber kırıldığında burada iş olumsuza döner. Dikkat etmek lazım diye. Bugün yedi günlük ortalama dün itibariyle yedi bin altı yüz otuz yedideydi. E, trend de yedi bin altı yüz yetmiş üçtü. Yani hemen hemen yapışık gidiyorlar. Bugün de buraları takip ediyor olacağız. E, eğer böyle yedi bin altı yüz otuz yedi, yedi bin altı yüz elli işte bugün ortalamanın geleceği seviyeler. Bunun altında bir kapanış görünüm bozar. Ama bunun üzerinde tutunuyorsa endeks devam.
Yola devam.
Yani ve geçen hafta günlerde seninle konuşmuştuk da şuradaki düşüşte seninle de konuşmuştuk hatırlarsan burada yine.
Sebebi ne olursa olsun.
Yani bu şey de değil, şu sıkışma, gün içi volatiliteler gidemiyor, gelemiyor vesaire ama burada iki senaryo var. Tamam e, biz şey diyorduk hani yüzde elli bir ihtimal belki düşüş tarafı olabilir ama yüzde kırk dokuz ihtimal şu sıkışma eğer patlarsa yukarıya, yani şöyle biz yedi bin sekiz yüz sekseni geçersek hani bunun duracağı yer benim kanaatim böyle sekiz bin sekiz bin beş yüz falan olmaz yani.
Sert patlar.
O patlamanın etkisi bayağı götürür endeksi.
dokuz bine gideriz.
Kritik bir yerdeyiz, eşikteyiz. Yani burada yakında bunun şeyini göreceğiz ama şu trend ve kısa vadeli yedi günlük ortalama bugün burayı takip edeceğim ben. yedi bin altı yüz otuz yedi. Bunun altında kapanış görmediğimiz sürece bekle.
Yön yukarı.
Aynen yön yukarı. Ama bu kırılırsa dediğim gibi e, filmin e, şeyi değişebilir. Yani gidişatı değişebilir. Dikkat etmek lazım dedik. Hani böyle Hacı Yatmaz piyasası dedik ama hani bu biraz böyle biraz hani de espri olsun diye söyledik. Hani bu e, hani düşüyor kalkıyor, düşüyor kalkıyor. Yani şeyden beri baktığın zaman Haziran'dan beri e, üst üste iki gün düşüş yoktu. Ta ki bu haftaya kadar ama o da düşüş çok sınırlıydı.
Değil.
Yani düşüş değildi. E, bu açıdan e, tam gerçekten bir Hacı Yatmaz piyasası. Ama e, hani o gün sen yatarsa pis yatar. Yani ona da dikkat etmek lazım.
E, o açıdan e, trendi koruyorsa devam.
Yol devam.
Ama trend bozuluyorsa bir kenara çek, izle, burada fayda var e, diye düşünüyorum. Yeni alım yapma konusunda da gün içi trade ediyorsanız kısa vadeli belki değerlendirilebilir ama hani ben e, çok net şunu söyleyeyim. Hani şurada ne kadar e, ısrar ettiysek alın alın tutun, hani bu piyasa çok ucuz çok ucuz.
Hmm.
Burada bunu asla söyleyemem. Yani burası benim gözümde şu an e, hani böyle bir altı aylık vade için düşünüyorum. Altın piyasası olmaktan çıktı yani. E, çünkü hani beklentilere bakıyorum. Acaba hani biz de yanılıyor olabiliriz, başkaları ne görüyor falan diye. Hani yıl son tahminlerine bakıyorsun. Yani on iki aylık hedef fiyatlara bakıyorsun. dokuz bin on bin. Yani dokuz bin on bin için burada e, altın piyasası olmaz. E, bu da biraz e, hani şeyi kaçırabilir.
Riske atıyor.
Dikkat etmek lazım. Ama şu an e, fonlar da dahil herkes e, zaten yükseliyor. Oyunun dışında kalmayalım. E, bir şekilde dışına çıkan da geri geliyor. Kısa vadeli de olsa geliyor, tutuyor. Ama e, bu oyunun bittiğine, yani hani o derler ya müzik devam ettiği müddetçe problem yok.
Hmm.
Müziğin sustuğunu gördükleri anda o e, fonlar da başta olmak üzere ya bu risk artık taşınmaz deyip bir teknik baskıyı da getirebilir. O nedenle kısa vadeli ortalamaları burada referans olarak izlemeye devam diyorum ben.
Ama yani şeyler tabii çok zayıfladı. Yani tahtalardaki alı- yani likidite de azalmaya başladı. Yani öyle vereceğim dediğin zaman hani şöyle söyleyeyim, hani sen diyorsun ya yedi bin altı yüz altında satarım. Yani satarım dediğin zaman mal bul- alıcı bulamayabilirsin de öyle bir sıkıntı.
Abi benim malımı alırlar ya, ne olacak? <laughs> Yani sen kendi ölçeğinde konuşuyorsun ama yani e, benim ölçeğimde sıkıntı olmaz.
Yani onu bilemem dedim. Yok.
Tabii senin için zor.
O,
Şimdi oraya geleceksin. O malı vereceksin.
evet.
Hani e, tahta kaldırabilir mi, kaldıramaz mı?
Vallahi biz piyasayla ben vedalaşalım. Biraz zaman oldu. O yüzden ben şu anda sadece izleyici moduyla e, <laughs> bakıyorum. Ve trade edenlere, yani şu piyasada trade edenlere de Allah kolaylık versin diyorum. Çünkü bir on beş saniye içinde bir bakıyorsunuz her tahta yüzde dört, yüzde beş yukarı ya da tam tersi olabiliyor. O yüzden zor. Çünkü likiditenin azaldığı yerde e, yani bir an çay, çay alıp gelmeye gitsen bambaşka bir dünya görebiliyorsun.
Aynen, zor bir piyasa. Tabii tabii.
Hocam haberler geldi. Turkcell, e, özür diliyorum, TUPRS e, bir olağanüstü genel kurul toplayıp hisse başına altı lira yetmiş yedi kuruş temettü dağıtımını yirmi dokuz Eylül'de yapmayı planladığını söyledi. Tabii bunun için öncelikle bir genel kurul toplanması lazım. Tabii Tüpraş'ın bu ikinci bir temettü dağıtması ortaklar açısından olumlu. Şirket açısından da şöyle düşünmek lazım.
Olumlu.
Demek ki şu aşamada paraya ihtiyaç yok. Da-, dağıtıyor ortağı.
Aynen ve
Güzel yani.
güzel. Yalnız burada şimdi mesela ortaklık yapısına baktığın zaman e, şirketin
Hmm.
Tabii dataları gelmiyor ama e, yani sonuçta Koç'un enteresan böyle bir şey var bu ara, hani nakit yaratma ya da şirketlerden hani bir şey toplama, yani böyle mesela atıyorum e, Yapı Kredi'deki payını satıyor.
Evet. Hmm.
Tüpraş'tan temettü alıyor. İşte Tat Gıda'nın satış görüşmeleri vesaire başlıyor.
Evet.
Yani bir böyle bir şey dikkat çekiyor mu?
Bir şey yapacak belki de.
Bir, bir, bir nakit bir hazırlığı var. Yani e, hani cash is king yani. <laughs>
Ya da bir şey yatırım yapacak, ona para topluyor.
Ona bak, bilmiyorum. Yani bir şeyler var orada. Yani bir böyle hani e, yakında duyarız herhalde.
Yakında duyarız abi. Ama Koç çok kurumsal bir yer olduğu için yani öyle kulak kabartmayla duymam mümkün değil bir yer.
Abi ben e, bu Stellantis olayından sonra Koç'u baştan aşağı bir kez daha takdir ettim.
Evet.
Yani e, o büyük operasyon hani böyle piyasa şeylerine, spekülatörlerine mal olmadan, işte böyle şey olmadan böyle çat diye bir anda herkes sabah kalktık ulan aa Tofaş böyle bir anlaşma yapmış olduk.
Hiç mi duyulmaz abi, değil mi? Büyük iş yani.
Gerçekten o iş süreci yönetenleri var ya, e, takdir etmek lazım.
Evet.
Bu da kurumsallığın geldiği zirve zaten abi, yani takdir etmek lazım yani.
Hiç bu şey bir yere, evet. E yani onu Koç yapamayacaksa zaten.
Bazen eleştirdiğimiz şirketler de oluyor. Doğrulara da doğru dememiz lazım. Yani gerçekten e, Türkiye'nin e, en kurumsal yapılarından biri.
Evet, evet, çok çok. Hocam BİM'in karı geldi iki nokta sekiz milyar. Piyasada iki nokta dört bekliyordu ama oradaki sapma büyük olasılık rekabet kurulundan geldi. Onu söyleyelim.
Aynen. O, o nedenle de
Rekabet kuruluna verdikleri cezayı geri aldıkları için oradan gelen bir para var.
hani ana şey faaliyet olmadığı için, hani ana şey faaliyet derken faaliyet de karlı sonuçta BİM gerçekten iyi ama hani bu beklentiden sapma orası getirdiği için e, vadeli nasıl olmuş ama ben çok büyük bir e, etki olacağını düşünmüyorum.
Hmm. Tabii tabii. Çok bir etkisi var.
Hani o tarafta. E, hemen şöyle bir vadelisinin durumuna da bakalım.
Satış büyüme hızları sektöre yakın ama marjlarda hafif hafif geri çekilmeler var, onu söyleyeyim sana.
Yani bak yüzde bir virgül yetmiş sekiz düşüş var.
FAVÖK marjı biraz geriliyor.
Yani hani net kar beklentinin üstü dedik.
O biraz can sıkıcı. Hmm.
Hani biraz belki acaba mı dedim ama e, yani orada bile piyasa doğru yere bakıyor yani marjlar tarafına bakmış.
Değil değil. Turkcell getirmiş iki nokta dokuz milyar, piyasa üç nokta iki bekliyordu. Satışların, onların da satış büyüme hızları yani biraz zayıf. Ee, şeyi iyi kontrol etmişler ama. Bu genel yönetim ve pazarlama giderlerini iyi kontrol etmişler. Orada bir şey var. Hafif bir düşüş var.
Bu da Turkcell'in vadelileri çok hafif bir artı var. Yani piyasa e, yatay nötr olarak değerlendirmiş.
Evet. Çok.
E, şurada da endekstekine benzer bir sıkışma süreci de var. Yani biraz burada hani e, endeks kağıdı gözüyle bakılıyor. Yani endeks giderken gidiyor. Durduğu zaman duruyor. Ama e, burada da dikkatli olmak lazım. Hisselerde bak yani şeyde endekste mesela şey diyoruz ya, mesela hala kısa vadeli ortalamalarda tutunuyor, trendde tutunuyor falan.
Hı hı.
Hisseler ısrarla e, bir kısmı en azından o ortalamaların altına inme ve trendi aşağı geçme konusunda daha e, aktif diyebilirim. Yani biraz daha o tarafta bazı hisse senetlerinde görünüm biraz daha endekse nazaran daha bozuk.
Daha bozuk. Evet evet. Daha önceden başlayanlar var. Hocam bir şeye bakalım mı? Ee, ya, ya- yatırımcıların çok az bir vaktimiz kaldı ama e, bir e, banka X banka bir baksana abi. Bankalara genel olarak bir bakmış olalım.
Yatay.
Yatay sıkışma var.
Neyi bekliyor abi bu?
Ee, abi yani Moody's'in haberi bile burada e, şey yapamadı.
Yetmiyor yani.
Yani zirvelerde iyi haberi fiyatlamada zorlanıyorsan bu bir risktir.
Olumsuz.
Yani e, bu açıdan dikkatli olmak da gerekebilir. Yani çünkü yıllardır hep notu düşen bir sektör ve ülke olarak da öyleyiz.
Evet.
Yani hep notu bir merdivenden inen bir adama düşünürse biz merdivenden aşağı koşar adım gidiyorduk. Şu seçim süreci falan biraz durduk ama hep olumsuz haberler geliyordu dikkat edersen. Onu yaparsanız indiririz, bunu yaparsanız indiririz.
İlk defa olumlu
Ve ilk defa böyle bir not e, negatiften durağına bir görünüm düzeltmesi.
görünüm düzeltmesi.
Yani sadece iyi niyet temennisi değil, en azından bir görünüm düzeltmesi de var. Ama ona rağmen bankacılık yukarı gidemedi. Yani bu biraz e, orada e, aynen e, abi
Aslında rakamlar da kötü gelmiyor adamlarda. Ben ben çok şaşırıyorum. Yani şöyle söyleyeyim abi. Yeni ekonomi yönetiminin en çok pozitif etkiyi e, hissettireceği yerin ben banka olacağını düşünüyordum.
ben de öyle düşünüyordum ama bir taraftan da abi bazı köşe yazarlarını falan okuyorsundur herhalde sen de.
Ama son hmm,
Yani bankalara yönelik sanki böyle bankalar inanılmaz inanılmaz karlar açıklıyorlarmış gibi. Tamam kar yüksek ama meblağ yüksek.
hı,
Yani şimdi oraya koyduğu öz kaynak adamın ciddi bir rakam.
evet, evet,
Şimdi öz kaynak karlılığına baktığın zaman hani Türkiye'de bankacılık yapar mısın? Hani böyle bir enflasyonist ortamda bu kâra yapmazsın belki uzun vadeli bir projeksiyonun yoksa. Yani aslında öz kaynaklarına göre baktığın zaman çok çok büyük abartı böyle ya ülkeyi de bunlar işte kaymağını yiyor vesaire diyebileceğim bir sektör değil bankacılık sektörü.
değil.
Ama nominal rakam büyük olunca işte bankalar acaba vergi mi getirsek, onu mu yapsak, bunu mu yapsak?
Ama hayır, ben şu açıdan
Yani bu tartışmalar gerçekten yoruyor ve geçmişte de bu tarz tartışmalardan sonra hani farklı şeyler, sesler de çıkmaya başladığı için insanlar biraz onun tedirginliğini yaşıyor olabilir.
ha, ondan mı diyorsun?
Yani biraz bence onun da etkisi var bankacılık üzerinde.
Çünkü mesela Haziran sonrası performansı bak, en kötü performans bankalarda abi.
Aynen.
Çok enteresan bir şekilde. Peki hocam devam edelim. Ee, bir şeye bakalım. E, emlak konut gelmiş. Ona bakalım.
Benim inan var ya son haftalarda e, hiç dikkatimi çekmeyen hisselerden bir tanesi. Yani böyle hiç hani belki bir aydır ne ön, önerim aklıma geliyor, var mı yok mu?
Var mı yok mu?
Yani hiç e, aklıma gelmeyen hisselerden bir tanesi açıkçası.
Hı hı.
Performans da oldukça zayıf zaten endeksin gerisinde kalıyor.
Evet, çok ya.
Hani ya Türkiye'de konut sektörü gerçekten e, hani bu faizlerle, e, bu yapıyla çok zor. Yani gerçekten şu an bir konut almak çok kolay değil. Yani geçen e, hani biraz daha lokal bir müteahhit, yani büyük bir müteahhit değil, böyle lüks markalı projeler de yapan biri de değil. Hani ufak çaplı binalar yapan biriyle görüşüyorum. Hani brüt metrekare inşaat maliyetlerinden bahsetti. Yani ne kadar doğru bilmiyorum. Yani benim işim de değil. Ama hani böyle otuz sekiz kırk bin lira inşaat maliyetlerinden bahsediyor. Brüt inşaat maliyetleri. Yani şimdi böyle düşündüğün zaman hani seksen yüz metre neti olan, brüt işte belki yüz yirmi yüz otuz metrekare olan bir yer, inşaat maliyeti dört beş milyon yani kabaca. Şimdi böyle bir maliyet varken bunlar dahil.
Arsa maliyeti bile.
Yani şeyler her şey dahil e, maliyet yapıyorlar.
Ha, her şey. Bence sağlam bir yerden, arsadan bahsediyor abi yani.
E,
O kadar yüksek olacağını zannetmiyorum ben.
Abi sonuçta şöyle yani ben üç aşağı beş yukarı hani gördüğüm kadarıyla arsa maliyeti dediğin zaten mesela bir, bir yere yüz daire yapıyorsun, elli daire minimum e, arsa sahiplerine gidiyor zaten.
Hmm,
Yani bir dairenin maliyeti dolayısıyla iki dairenin maliyeti üzerinden gidiyor. Yani biri müteahhit şey arsa sahibine, biri e, inşaat maliyetine, üstüne bir de kar marjını koyması gerekiyor vesaire.
anladım. Ama o
Yani o maliyetler de bunun içinde. Yoksa sadece kaba inşaat maliyeti değil bu bahsettiğim. Yani e, dairenin içinde e, finansmanı, işte şeyi, e, arsası vesairesi dahil maliyetleri.
tabii tabii. Çok uçuk bir rakam çünkü inşaat için. Evet abi.
Yani o açıdan biraz inşaat sektörünün zayıflaması olan, hani ben e, çok e, büyük bir atılım beklemiyorum açıkçası burada. Zaten bir süredir de endeksin gerisinde kalıyor. Biraz hani o gözle izlemek gerekir diye düşünüyorum.
Peki bir KOZAL bakalım abi.
Orada da ciddi bir yorulma var. Yani hemen şöyle grafiği de açayım. Yani
Şahsına münhasır hareket. Hiç.
yani endekste işte bağımsız.
Endeksten bağımsız.
Yani tutan ya bir haber gelirse ya birleşirler mi, satılırlar mı, işte o oldu mu bu oldu mu.
Bir tane seninle endeks yapalım abi.
Ee,
Bağımsız hisseler topluluğu.
aynen.
Bağımsız devletler topluluğu var ya.
<laughs> Ama her zaman değiştirmemiz gerekir o hisseleri.
Evet.
Ayda bir, haftada bir, son son bir ayın bağımsız hisseler topluluğu diye.
Ha, yapmak lazım. Hiç alakasız yani endeksle.
Abi çünkü e, yani geçmişine baktığın zaman hani o da çok şey.
Yükselirken de düşerken de.
Yani şu an mesela en çok beklenen şeydi. E, Körfez ziyaretleri sürecinde hani sanki orada imza atılacak hemen Kozal'da sana verdik gibi ihalesiz falan gibi böyle bir haber algısı vardı.
Hmm. Bir şey olur çıkar mı?
Olmadı. Olması da normal değildi zaten, olmazdı da. E, ve sonuçta bir sıkışmaya girdi. E, bir haber gelirse şirketle ilgili birleşmedir, satın almadır, devirdir vesairedir. E, onun etkisini görürüz ama onun haricinde e, bu haber gelmedikçe ya da bir şey olmadıkça da bu sefer realizasyon süreci oluyor.
Peki.
Bana çok e, şey gözükmüyor açıkçası.
Bir Türk Hava Yolları bakalım abi. Niye? Çünkü endeksi yani resmen yönünü çizen kağıt. Tüpraş'la beraber.
Burada bana şey çok enteresan geliyor. Yani T A V'ın gitmiyor olması çok enteresan geliyor. Düne kadar biraz daha kuşkuluydum ama dün sen bir grafik paylaştın.
Hmm.
O grafik acaba T A V'ı gerçekten o etkileyebilir mi? E, onu düşünüyorum. Çünkü mesela senin paylaştığın grafikte çok net bir şekilde, keşke burada da paylaşabilseydik.
Hmm.
Şimdi yurt dışındaki havacılık sektörlerini paylaşmış, şirketlerini paylaşmıştın. Hepsi son bir aylık dönemde değil mi? Böyle ciddi bir aşağı, bir buçuk aylık dönemde aşağı yönlü bir hareket var.
Bir buçuk aydır çok net aşağı gidiyorlar.
E, Türk Hava Yolları Fizan'a gidiyor.
Tamam.
O grafikle tek uyumlu şirket hani T A V, yani dolar bazında bakarsan orada.
Tamam.
Yani e, gerçekten mesela e, ciddi bir ayrışma var. Acaba T A V oradan daha fazla etki onlarla il-, ilişkili geliyor olabilir.
E tabii.
Çünkü ağırlık yurt dışı havalimanları vesairesi. Hani oradaki hava T A V'ı daha çok etkili olabilir. Bu da, bu açıdan da ona bakmak lazım. O grafiği senden ricam her gün yap ki dönüşü gördüğünde haber ver.
<laughs>
Abi yurt dışında döndü bunlar diye T A V'a o durumda tekrar dönelim.
Evet.
Ama e, genel itibariyle çok e, iyi bir sezondu. Yani üçüncü çeyrek de iyi geçecek gibi gözüküyor.
Çok iyi.
E, riski görece düşük e, ama piyasa düzeltmesi olursa burada da düzeltme olabilir. Burada da şu kısa vadeli yirmi on dört günlük ortalama, şu kırmızıyla çizdiğimiz çizgi. Bence bunu abi stop yapıp pozisyonlar devam ederim. Yani o yirmi iki gün, şey on dört günlük ortalamada iki yüz elli ikide hadi iki lirada bir iskonto yapalım.
Hmm.
iki yüz elli burada destek olur.
Evet.
Üzerinde devam diyebiliriz.
Güzel. Yani dünkü grafiği kısaca bahsedelim. Yani Türk Hava Yolları'nın dolar bazında fiyatıyla, dolar bazlı fiyatıyla Delta Airlines, işte American Airlines, Ryanair gibi devleri kıyasladık ki yani Türk Hava Yolları'nın ligi de o zaten.
Aynen. Aynen.
Dünya, dünyanın en büyükleri arasında. Ee, Mart ayından itibaren, Mart'tan Temmuz'a kadar hepsi konsolide yükseliyor. Yani be-, beraber yükseliyorlar. Ee, ama Temmuz'dan sonra hepsi düşerken Türk Hava Yolları yoluna devam ediyor, yükselişine devam ediyor. Bu ayrışma ne kadar olur? Onu önümüzdeki günlerde görmeye devam edeceğiz, izlemeye devam edeceğiz. Hocam saati dokuz elli bir yaptık. Senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Yok, e, gelecek hafta ben e, olmayacağım. E, size kolay gelsin diyeyim.
Ah.
E, sonraki hafta tekrar görüşmek üzere.
İşte zengin fakir belli olsun Üzeyir Hocam.
Estağfurullah.
Fakirler çalışmaya devam, zenginler tatilde.
E, yani gariban tatili diyelim.
Hayat böyle bir şey. Öyle mi peki? O zaman şimdiden herkese iyi hafta sonları diliyoruz. Cevaplayamadığımız sorular için e, lütfen bize kızmayınız.
Görüşmek dileğiyle.
Yani süreye denk getirmeye çalışıyoruz. Mümkün olduğunca çok sormaya, cevap bulmaya çalışıyoruz ama denk getiremediklerimiz, yani cevaplayamadıklarımızda
Ama belki gelecek ay falan böyle daha güzel projelerimiz var düşündüğümüz.
evet, Kozal. Onları evet hayata geçireceğiz, yapacağız.
İnşallah onları hayata getirdiğimizde buradan söylemeyelim, hemen kopyaları çıkıyor.
Evet, doğru.
Ee, biz başlatalım, ondan sonra e, sektör peşimizden gelsin.
Devamı gelsin. Peki. İyi şimdiden iyi hafta sonları, sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyoruz.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner in finance.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize